Yıkayamıyor.
Ya zaten suya sokup çıkartıyorlar da.
Kadir.
Yok, deterjan vermiyor. Abla pet şişenin dibi kadar deterjan var. üç yüz sabah bunu yıkayacak.
Evet, Atakan da öyle.
Dibi kadar deterjan.
Ay, ay, aklıma ne geldi?
Ha, şeytanlık
Nesli <laughs> Nesli Nesli büyük oğlu küçükken parktaki çocuklara dedi ki bunun babası var. <laughs> Oğlana bir şey yapmasınlar, yanına sokulmasınlar diye. Onun babası böyle.
Ama ben
<laughs> Münafıklar. Allah şimdi burnunuzdan töküyor işte bak.
Bir susun lan.
Ya ne boş boş konuşuyorsun ya?
Onun <laughs> bunun çocuğunun günahı.
Az sizi kayırdım değil mi parklarda? Onun için böyle konuşuyorsun.
He, sanki bir salam ekmek yapmış da parka getirmiş.
Ha, köpek.
He, münafık karı.
Salam ekmek pardon o zaman da.
Az halılarını silkelettirdin, az halılarını yıkattırdın, o kötü kötü halı fleksleri aşağılar attırıp da.
Az kayırdım sizi.
Sen beni izin aldın mı?
Ee, hep burnunuzdan gelsin benim ettiklerim size.
Çay işte alalım, eve geçeceğim.
Yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum.
Ha, haklısınız kızım, haklısınız. Yiyip yıkadım.
Eve geç hemen.